Merhaba arkadaşlar. Tekno Güncel Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi markasına ait olan Mi Smart Airfry tanıtım ve kolaylıkları hakkında konuşacağız. Cihaz en çok satan Airfry tüm dünya üzerinde. Cihazla bugün sizlerle beraber patates kızartması deneyeceğiz. Aynı zamanda siz de videoda görmüş olacaksınız. Cihazımız bu şekilde. Gayet güzel, şık. İsterseniz şimdi cihazımızı çalıştıralım. Açma kapama tuşu bu şekilde dokunmatik. Bu şekilde menüler var. Manuel menü, patates kızartması, tavuk kanat, balık, biftek, karides ve yüzlerce çeşit menü var. Şimdi beraber patateslerimizi yerleştirelim. Ben dağınık bir şekilde yerleştiriyorum patatesleri üst üste. Çok gelmeyecek şekilde, yapışmayacak şekilde birbirine. Bu şekilde patatesler. Her patates bu şekilde kızarmıyor. Bilginiz olsun. Birçok arkadaşımız pazardan aldığı herhangi bir patatesi deniyor. Sonuç alamadığını söylüyor. Patateslerimiz gördüğünüz gibi sarı renkte. Ayrıca yorumlar kısmında patatesin cinsi hakkında bilgi vereceğim. Sizler de aynı patatesi denerseniz daha güzel sonuçlar alacaksınız. Bu şekilde yerleştirdim. Yarım olarak ayarlıyorum. 15 dakikayı gösteriyor. Patates daha az olduğu için cihaz çalışırken dokunmatik LED ekran panel üzerinden tekrardan süreyi ve sıcaklığı ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde sıcaklık, süre, süreye tıkladığımızda 15 dakikayı gösterecek. Ben bunu 10 dakikaya ayarlayacağım. 10 dakikada rahat bir şekilde patateslerimiz kızaracak. Gördüğünüz gibi süre çalıştığı esnada 10 dakikaya düştü.
200 derecede kızartıyor menü. Şimdi cihaz hakkında, özellikleri hakkında konuşabiliriz. OLED dokunmatik ekran, kontrol paneli kolay, menüleri ekleyebiliyorsunuz. 3,5 litre kapasite, sele yanmaz, yapışmaz, alüminyum kaplı metalden oluşmakta. Ayrıca bir adet de bu şekilde ızgaramız mevcut. Çift katlı pişireceğimiz tavuk kanat, balık gibi ürünlerde kullanabileceğimiz kullanışlı bir ürün. 360 derece sıcak hava sirkülasyonu ısıtmada gayet yeterli. Cihaz 1500 watt, sıcaklık ise 40 ile 200 derece arasında ayarlanabiliyor. Izgaralı, temizlemesi kolay, çift katlı bahsetmiştik. Wi-Fi bağlantısı ile telefonunuzdan Mi Home uygulaması üzerinden cihazı kontrol edebilir. Ayrıca 100'den fazla menüyü inceleyip bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben inceledim. Çok güzel menüler var. Kullanımınızı kolaylaştırıyor. Telefonunuza Wi-Fi üzerinden bağlamanızı tavsiye ederim. Ayrıca cihazımız bu şekilde gayet sessiz çalışmakta. Çok fazla koku vermiyor. Diğer fırınlara nazaran, ankastre fırınlara nazaran elektrik tasarruflu, daha iyi, kullanımı kolay, zamandan tasarruf etmenizi sağlıyor. Pizza, tatlılar gibi birçok yemek alternatif için ideal ürün. Ayrıca buz çözme özelliği de var. Ben kendim ayrıca et, balık, karides, biftek bunları denedim. Pizza, tatlılarla da kullandık kek yapımında. Başarılı. Ayrıca onların videolarını da atacağım, çekip atacağım. Videolar kısmında izleyebilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Araştırıp aldım Xiaomi markasına. Birçok ürününü de kullanıyorum. Gayet memnunum. Kaliteli ürünler, teknolojik ürünler. Birçok airfry telefon üzerinden kontrol edilemeyebiliyor. Bu cihazda öyle bir kolaylık var. İşlerinizi daha da kolaylaştırıyor. Mutfakta geçirdiğiniz zaman da tasarruf etmenizi sağlıyor.
Daha önceden kullanmış olduğumuz ankastre fırınlar daha fazla elektrik harcamaktaydı. Ön ısıtması, çalışması, wattları yüksek, daha fazla elektrik harcamaktaydılar. Yalnız yeni nesil airfryer'larda çok tasarruflu, elektrik faturama çok bir şey yansıtmıyor. Kullanımı kolay, temizlemesi kolay. 24 saate kadar süreli pişirme mevcut. Meyve kurutmasını denedik. Ayrıca meyve kurutmada ise 40 derece modunda, 40 derece santigrat derecede 30 dakikada istediğiniz meyve arkadaşlar kurutabilirsiniz. Çok da güzel yapıyor. Denedik. Buz çözme özelliğinden bahsetmiştim. Mikrodalga fırınlarında yerini alacak gibi duruyor. Birçok alanda kullanabilirsiniz. Bu şekilde şimdi beraber göreceğiz. Yaklaşık 6 dakikası kaldı. Patatesi kızartıyor. Eğer ki tam dolum yapacaksak cihaz zaten sinyal veriyor. Çevirmenizi istiyor içerisindeki gıdaları. Sağlıklı, çıtır ve az yağlı yemekleri pişirme olarak güzel cihaz. Kontrol edeceğim. Bu şekilde 6 dakika var pişmesine. Çok az yağ ekleyeceğim. Biraz da tuz. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha çıtır oluyor.
Diğer şekillerde de deneyebilirsiniz. İlk başta da çok az zeytinyağı koyarak da deneyebilirsiniz. Ön ısıtma yaparak da güzel oluyor. O şekilde de denemiştim. Gayet güzel. Farklı şekillerde denenebilir. Sıcaklığı bahsetmiştim. Ayarlayabilirsiniz istediğiniz sıcaklıkta. Patates kızartması için 200 derece ideal bir sıcaklık. Balık, biftek, tavuk kanat gibi ürünlerde ise 180 derece ideal bir sıcaklık. Daha güzel, hafif pişmesini sağlıyor yanmadan. Özellikle kanat programında cihaz çok güzel. Mangal tadında bir görünümü de var. Güzel. Arka kısmında hava çıkış yeri var. 4 dakika kaldı sürenin bitmesine.
2 dakikası kaldı. Çıtır çıtır olmuş patateslerimiz. Birazdan çıkartıp göreceğiz. Bitmesine çok az kaldı. Programımız sonlandı. Bu şekilde. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Biraz sıcak. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.